İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet. İzleyene özel, dinleyene özel arkadaşlar. Ee, bir kahve falı olacak. Bakalım hayatımızda neler olacakmış. Engeller kalkıyor arkadaşlar. Ve inşallah bahtınız en güzelinden olur diyelim arkadaşlar. Güzelce bir niyetlenelim. Niyetimizi üç defa içimizden geçirelim arkadaşlarım. Ee, ve bütün e, benliğimizde olacağına inanarak niyet edelim arkadaşlar. İnşallah tez vakitte olur. Bakalım izleyen özel kahve falımızda neler olacakmış. Zamanlı zamansız arkadaşlar. E, kolektif herkese ait bir e, kahve falı arkadaşlar. Genel olarak niyetlendim. O şekilde kapattım sizin adınıza. Hadi hayırlısı diyelim ve bir başlayalım. Abone değilseniz arkadaşlar abone olarak e, bütün bildirim zillerini açarsanız videolarımdan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Canlı yayın ve normal videolar olmak üzere hepsinden anında haberdar olursunuz canlarım. Evet, likelamayı ve yorum yapmayı unutmayalım mümkünse arkadaşlar. Evet, bakalım arkadaşlarım. Başlayalım. Güzel niyetlerimize güzel bir başlangıçlar. Evet, buyurun arkadaşlar beraber bakalım. Şöyle anlayanlarınız varsa e, yorum kısmında yazabilirsiniz. Çok çok sevinirim. Sizin yorumlarınız da çok güzel oluyor arkadaşlar. Seviniyorum sizin adınıza ve e, anında geri dönüşler yapmaya çalışıyorum. Evet canlar, gördüğünüz gibi biraz e, kafanız dumanlı ama e, bu süreç e, biraz yavaş da geçse geçecek Allah'ın izniyle arkadaşlarım inşallah. E, Allah'ın izniyle sizin dileklerinize ve bütün e, içtenliklerinize <clears throat> geçeceğine inanıyorum. Uzun süredir uğraştığınız bir şeylerin sonucuna varmak istiyorsunuz. Sabırsızlık görüyorum sizde. Yani bir, bir an önce bitmek istediğiniz şeyler var hayatınızda. Ha daha doğrusu yani ikilemde kaldığınız, nerede olacağınızı, ne yapacağınızı tam olarak bilemediğiniz şeyler var hayatınızda ve bunun adına bir şeyler istiyorsunuz. Hani maddi manevi olarak bir gelgitleriniz, maddi manevi olarak şu an bir huzursuzluk görüyorum sizin üzerinizde arkadaşlar. Yani ben ne yapmalıyım gibi sorularınız varsa eğer hayatınızda e, ya da ne olacak gibi sorularınız varsa arkadaşlar yakın bir zamanda bunlara ulaşacağınız ve kendinizi rahat e, e, hissedeceğiniz bir zaman dilimine gireceksiniz. Onu söyleyebilirim arkadaşlarım. İnşallah tez vakitte gerçekleşir bu niyetleriniz. E, <clears throat> içinize attığınız e, ve uzun süredir sakladığınız şeyler var. Yani biriyle paylaşmak istiyorsunuz. Belki de bir E, gözyaşıyla alakalı bir şeyler yaşayacaksınız ve huzur olarak geri döneceksiniz arkadaşlar. Arka, yani anlatacağınız şeyler e, sizi bir rahatlatacak. Hani e, kendinize çok dert ettiğiniz, kendinize çok sıkıntı yaptığınız ve kimseye anlatamadığınız şeylerinizi e, oturup bir arkadaşınıza anlatacaksınız. Belki de yaşadığınız bir aşk, belki de yasak ilişki ya da evlisiniz ama bir türlü e, bir şeyi kabullenememişsiniz. İşte evliyken nasıl aşık olabilirim ya da evliyken nasıl bunu yapabilirim? Hani herkesin sırrı olduğu gibi sizin de sırlarınız var ve e, dediğim gibi biraz da e, kendinize yakıştıramadığınız, biraz da kendinize kızdığınız şeyler var. Hani e, anlatsam at, anlatılmıyor, anlatmasam da içimi e, yiyor dediğimiz tarzda bir şeyler hayatınızda oluyor. Allah'ın izniyle bakın e, bir elinizi bir şey uzatmışsınız ve o elinizi birisi tutacak. Yakın bir zamanda bir e, hani e, sizin elinizi tutacak ve e, dönüşler çok güzel olacak. Bakın üç vakit dediğimiz bir kavram var ve üç vakite kadar bir hastayı görmeye gideceksiniz. E, yatan bir hasta, uzun süredir tedavi olan bir hastanız var. E, güzel dilekleriniz, güzel dualarınız olacak ve e, hani iyileşti diye belki de büyük geçmiş olsuna gideceksiniz ama şu an e, dediğim gibi bir yatan hastanız var ve onun e, yanına gidip e, biraz da konuşmalarınız, biraz da kendinizi iyi hissettireceğiniz ve e, o insana iyi geleceğiniz bir şeyler yaşayacaksınız hayatınızda. Ve şöyle U harfi var, V harfi var, T harfi var arkadaşlar. Ee, O harfi var. Bu harflerle alakalı yakın bir zamanda bir yere, e, kalabalık bir yere giriyorsunuz ya da çağrılıyorsunuz. Bu harfle alakalı bir insan size yardım olacak. Ee, hani size bir teklif olarak gelebilir, bir fırsat olarak gelebilir size, bir iş olarak gelebilir. Hani e, bu insandan çok güzel e, sonuçlar alacaksınız ve siz bu fırsatı çok iyi bir şekilde değerlendireceksiniz. Bakın yakın bir zamanda size bir hediye gelecek ya da sizin istediğiniz bir kargo da olabilir. Sipariş verdiğiniz bir şeyler de olabilir. Eve çünkü e, giren bir şeyler var. Hani bir hediye, bir eşya, bir şeyler e, evin içine girecek arkadaşlar. Ya da evinizi düzüyorsunuz, bir şeyler yapılıyor, onu söyleyebilirim size. Bakın iki kişiyle bir kayaya biniyorsunuz. Ama dikkat edin arkadaşlar. Her şey yoluna çıkarken çok güzel. Belki de hesaplamadığınız şeyler var. Çünkü kayığınız artık su almaya başlamış. Hani e, engelleri aşayım derken e, çok fevri hareketlerde bulunabilirsiniz. Birbirinizi e, kırabilirsiniz. E, hesaplamadığınız bir şeyler var ve dediğim gibi e, eğer bir bu kayık batarsa ikiniz de batacaksınız. Yani sadece birisi biriniz zarar görmeyecek. Ya da birbirinizi e, sakladığınız ya da birbirinizi iyilemeye, birbirinizi e, ya da bir kişi işte o öbür hakkı öbürünün hakkında dedikodu yaparsa, konuşursa ya ikinizin etkileneceği bir şeyler yaşanacak. Buna dikkat edin. Kesinlikle ve kesinlikle yani olaya tek kişi olarak bakmayın. İkiniz aynı e, yerdesiniz ve ikiniz aynı şekilde e, batmaya mahkum ol, e, olacak gibi görünüyorsunuz.
Bakın e, e, göğüs kafesinizde bir daralmalar oluyor bugünlerde. Heyecanlanma da olabilir arkadaşlar. Hani e, düşündüğünüz bir şeyler var hayatınızda ve e, aniden heyecanlanmalar, panik ataklarınız var. Ama güzel bir şekilde, yani belki de e, aşk anlamında, belki de duygu anlamında güzel bir gelişmeler yaşanacak hayatınızda. Bakın bir şeyden umudunuzu tamamıyla yitirmişsiniz. Bitti dediğiniz bir şey sıfırdan başlayacak. Ee, hani yeşerecek. Uzun süredir emek harcadığınız bir şeyi tamam kabullendiniz. Yani nasıl olur öyle şeyler? Belki de e, ayrılacaksınız. E, evlilikle alakalı bir şeyler olur. Boşandınız ama tekrardan bir birleşmeniz söz konusu olabilir. Çocuğunuz olmuyordur yıllardır. Tedavi görüyorsunuz ve tamamen artık bitti. Yani artık benim bu saatten sonra çocuğum olmaz dediğiniz bir anda bir çocuğunuz da olabilir. Hani dediğim gibi bir şey tamamıyla bittikten sonra bir başlangıcınız var. Aynı konuyla alakalı bir mucize de olabilir. Ya da Allah'ın takdiri dediğimiz bir şeyler yaşanacak. Hayırlısı diyelim. Yakın bir zamanda bir haberiniz var. Ee, bu haber bakın bütün aileyi etkiliyor ama ailenin içinde en büyük e, etkiyi baba e, figürü alacak arkadaşlar. Burada baba figürünü daha çok e, net olarak gördüm çünkü. Hani sanırım en çok etkilenecek kişi baba figürü ya da işte e, bir erkek olarak söyleyebilirim size. Bakın siz e, iyi niyetinizle her şeyi yapmaya çalışmışsınız, çabalamışsınız ama kesinlikle kesinlikle taviz vermeyin kendinize arkadaşlar. Ee, hani bu zamanda artık iyi niyetin e, sonucu maalesef hep nankörlükle biten şeyler ama siz kesinlikle karakterinizden, efendiliğinizden e, ödün vermeyin. Hani tamam bugün e, bir kişi sizi e, hani size ihanet edebilir, yarın ihanet edebilir ama kesinlikle adalet yerini bulacak dediğimiz bir şey vardır. O size ne yaşatıyorsa onu yaşamadan ölüp e, gitmeyecektir. Hani siz efendinizi korumaya devam edin. Çünkü bir kavganın içine giriyorsunuz ve sizin burada susmanız gerektiği gerekiyor gibi görünüyor ama siz burada e, ha, sanki patlayacak gibi görüyorum sizi. Ama sinirlerinize hakim olun. Çünkü eğer burada siz konuşacak olursanız arkadaşlar e, bütün olay sizin üzerinize patlayacak. Neden daha önce söylemedin? E, ya da neden şimdi susman gereken zamanda e, susmuyorsun, konuşman gereken zamanda konuşmuyorsun gibi bir sıkıntılar yaşayabilirsiniz. E, bunun için dikkat edin. E, onu demek istiyorum. Hayırlısı ne diyelim? Canlar.
Evet ve şöyle kara bulutlarınız yavaş yavaş dağılacak. Bakın birinden haber bekliyorsunuz. Sürekli tetiktesiniz. Bir şeyi çok, birini çok özlüyorsunuz. Özleminiz çok fazla ve e, sanki içiniz çok yanıyor. E, çok acınız var. Hani aşk anlamında olabilir, arkadaş anlamında olabilir. Çünkü sırtınızı birine dönmüşsünüz ve o kişi de size sırtınızı dönmüş. Aranızda engeller var. Ama ikiniz de acılar yaşıyorsunuz arkadaşlar. Eğer siz onu düşünüyorsanız o kişi de sizi düşünüyordur. Biliyorsunuz bu bilimsel olarak kanıtlandı. Ee, hani siz e, ne kadar o kişiyi düşünüyorsanız demek ki o kişi de sizi o kadar düşünüyordur. Ee, sizin de bildiğiniz gibi e, bilimsel olarak kanıtlanan bir şey. Ve şu an siz ne kadar acı yaşıyorsanız arkadaşlar o kişinin de o kadar acı yaş- e, acılar çektiğini söyleyebilirim. Ve yakın zamanda bu insan e, sizinle iletişime geçecek. Belki de engelleri kaldırmış ama herkes kendi dünyasını, kendi numarasını e, sildiği için kimsenin kimseden haberi yok. Ama burada çok güzel bir birleşmeni, çok güzel bir konuşmanız olacak. Şu an canınızı yakan, e, kalbinizi kıran bu insanla, e, gözyaşı döktüren bu insan arkadaşlar e, bir görüşmeniz söz konusu olacak. Aranızdaki engeller kalkacak, aranızdaki e, yanlış anlaşılmalar e, bitecek ve güzel bir görüşmeniz olacak ama uzun boylu mu değil. E, biraz yine sonralarında yine bir sanki ayrılık gibi bir şeyler yaşanacak. Onu söyleyebilirim. Bakın aileyi kalkan olarak e, koruyan birileri var. Hani e, ayakta tutan, bütün sorumluluğu, bütün yükü alan birileri var arkadaşlar. Belki de sizsiniz bu. Her şeye yetişmeye, her şeyi e, bir şeyler yapmaya çabalayan siz de olabilirsiniz. Bakın bir kadın e, görüyorum burada. Uzun saçlı, e, beyaz tane şöyle bu uzun burunlu falan sivri burunlu olur ya. Öyle bir kadın var. E, bir ayaklanmış. Hani bir e, isyanlar, isyan bayrağını çekmiş deriz ya. Artık her şeyden elini ayağını çekmiş. E, bir bıkkınlık gelmiş. Artık hiçbir ümidi yok. Tamam demiş. <clears throat> Sen olmuyorsan ya da sen gelmiyorsan ben bitirdim diyen bir insan var. Hani bu aşamaya kadar getirmişler. Ve e, bir karar verecek ve bu kararın arkasına kalacak arkadaşlar. Bakın güzel kısmetleriniz var Allah'ın e, izniyle yakın bir zamanda almak istediğiniz bir şeylerin altına imza atmasınız. Dikkat edin arkadaşlar. Birilerine ya para e, kaptırdınız ya dolandırıcı çıktı ve bir türlü o paranızı geri alamadınız ve siz yine e, para parayı almak istiyorsunuz, peşindesiniz, uğraşıyorsunuz ama bu sizi gerçekten çok kötü bir şekilde yoracak ve yormaya da devam edecek ve her geçen gün her geçen zamanda biraz ümidinizi yitiriyorsunuz para konusunda. Bakın sırtını büken birisi var. Ee, şöyle sanki yaşlanmış, so, e, hani yaşlı bir insan var hayatınızda ve adağı var bu insanın. Onu söyleyebilirim. Ve şöyle bir şey arkadaşlar, ya torun bekliyor ya da hiç çocuğu olmayan bir e, kişi bu. Hani bir beklenti içerisinde. Uzun süredir bir beklenti içerisine giren bir insanımız var arkadaşlar.
Bakın her şeye kulak asmayın. Her duyduğunuz gerçek olmayabilir. E, artık o kadar yalan içindeyiz ki, o kadar yalan bilgi var ki e, neye üzüleceğimiz, e, neye sevineceğimizi asla ve asla artık bilemiyoruz. Hani kimin doğru, kimin e, eğri olduğunu da artık bilemiyoruz. Onun için dikkat edin arkadaşlar. Her duyduğunuza kesinlikle ve kesinlikle inanmayın. Paniklik yaptığınız şeyler var hayatınızda. Yani daha doğrusu aslında e, en doğru söz, yani ateş düştüğü yeri yakıyor, ötesi yok dediğimiz bir kavram var ve siz e, herkese acırken e, hani burada insanların dalga geçmesi, insanların sizin e, merhametinizi kullanması gibi bir şeylerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Dikkat edin. Bakın düşmanınız var ve e, sanki bu sizin evinize kadar geçiyor, gelecek ve siz bununla gerçekten bir atışmanız söz konusu var. Bakın ya da eşiniz ya da çocuğunuz e, bu insanı sevmiyor ama siz belki de alttan alıyorsunuz ama çocuğunuzla kendiniz ara, arasında e, kalıp biraz e, burada bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. İnsanları incitmeden derken kendi çocuğunuzu incitebilirsiniz arkadaşlar. Başkasını incitmeyeyim derken kendi ailenizden de olabilirsiniz ama aile her zaman önceliklidir. Hani nereye gidersen git, ne yaparsan yap, ailenden daha değerli hiç kimsen yoktur. Onun için e, önceliklerinizi belirlemeniz gerekiyor. Hani e, kararı siz vereceksiniz ama dediğim gibi burada üzülmemek adına e, en iyi kararı vermeniz gerekiyor. Bakın iki tane göz aydınlığınız var. E, aklınızdan ya e, bir yerden e, bir para gelişi var. E, miras olabilir ya da başka bir şey, yıllardır uğraştığınız ama e, çabaladığınız bir şey değil ama e, yani birilerinden gelecek bir para söz konusu var ve şu an bekliyorsunuz onu. Bakın arabanız yola çıkmış Allah'ın izniyle e, ama yavaş yavaş ilerliyor. Çok hızlı bir ilerleyişi yok. Çünkü yolları tamamıyla e, açık değil arkadaşlar. Engelleri var ama yavaş yavaş bu engellerini aşacak. Bakın niyetleriniz güzel. E, aklınızdan geçirdiğiniz şeyler var ama cesaretiniz yok. E, cesaretiniz olmaması nedir? Belki de imkanlarınız yok arkadaşlar. Ama güzel hayalleriniz var ve bu hayallere yavaş yavaş ilerliyorsunuz. Bakın çok kalabalık bir aileye gireceksiniz. E, ya da bir ortama gireceksiniz ve kendinizi yalnız, tedirgin hissedeceksiniz. İlk başlarda yani heyecanınız var aslında gittiğiniz zaman ya da yoldayken ya da hani gidene kadar çok güzel heyecan olur ya, ama gittikten sonra büyük bir hayal kırıklığı yaşanır ya, ilk başlarda yabancılaşma ya da işte beklediğini bulamama ya da e, işte yani hayallerin ötesinde bir şey beklersen, çok beklenti içerisine girersen ilk yaşayacağın şey büyük hayal kırıklığı olur ilk. Hani on dakika, yirmi dakika ama bu sonrası düzelecek arkadaşlar ve size iyi gelecektir.
Bakın üzerinizde birilerini gözünü olduğunu hissedebilirsiniz ya da takip edildiğinizi. Yani sevilen insan her zaman e, fark eder hisleriyle, altıncı hissiyle, empatiyle ve de telepatiyle bir şekilde kendini ne kadar sevildiğini, e, ortamda nasıl bir karaktere sahip olduğundan dolayı nasıl bir konumlandırdığını e, siz de hissediyorsunuz. Şanslısınız aslında bazı konularda ama çok e, hani bazı şeyleri de çok negatif olayını gördüğünüz için hani şansınızı da kapatıyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken şeyler de var. Bakın bir şöyle bir genç var. Bir e, hani bir erkekle bir baba figürüyle bir tartışması var. Yani burada e, baba figürü sanırım bu kişiye bir akıl verecek. Hani yaptığı bir şeyden değil ama yapmaması gereken bir şey hakkında bir akıl, e, bir danışmanlık alabilir. Bir fikrini söyleyebilir. Onu söyleyebilirim size. Evet canlar, teşekkür ettim, bu kadar. E, herkese hoş geldin diyeyim. Evet, delikanlım gelmiş arkadaşlar. Delikanlımın e, kanalı var biliyorsunuz. Ona da uğrarsanız, ona da e, abone olursanız çok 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 seviniriz. Sesim geliyor mu? Ha. Diyor ki bir hediye. Kız hediye alamadıysan hediye gönder bakalım. Millet o zaman gelir sana dermişim. Evet. Evet, kendinize iyi bakın. Likelamayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.